Bugün sizlerle birlikte nasıl çalım atılır onu göstereceğim. İlk önceki çalımımız şu. Bunu yapmak için ilk önce topu ayağınızla buraya çekmeniz lazım. Çektikten sonra ikinci adım, çektikten sonra topu böyle yapmanız lazım. Üçüncü adım, böyle arkaya çektikten sonra durursa böyle götürmemiz lazım. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle. İkinci çalımımız geliyor. İlk önce güçlü ayağınızı topun üzerinden atıp güçsüz ayağınızı sonra atacaksınız üzerine ve istediğiniz bir yöne topu iteceksiniz. Şöyle mesela. Benim sağ ayağım güçlü. Böyle yapacaksınız mesela. Bugünkü ikinci videomuz bu. Üçüncü çalım. Üçüncü çalımımız şöyle bir çalım. Ronaldo'nun bayağı kullandığı. Nasıl yapacağımızı söylüyorum. Bir ayağımızı böyle yapıp al. Çünkü buradan geçireceğiz. Açık olması lazım. Sonra diğer ayağımızla böyle yapacağız. Ve topu o tarafa doğru iteceğiz. Şimdi bir diğer çalımımız. Dördüncü çalım. Söylüyorum. Bu çalım sombrero. Bir arkadaşımız ya yukarıdan pas atsın ya da topu kaldırıp yapın bunu. Ben şu an topu yukarı atacağım, yapacağım. Attım ya topu yukarı. Topu arkamdan geçirmem lazım. Zor bir çalım.
Geliyor. Tavuğu da Zeki abla aynı patates gibi doğrayacağım. Bir tane iyi koyayım.
Böyle. Yapması çok basit. Sadece topun yukarıdan gelip böyle arkamızdan böyle geçirmesi zor sadece.
Ben geleyim yemeğe bakayım, sen onları hallet. Şurada sileyim şurayı.
Beşinci. Bu Marsilya dönüşü. Böyle topu ayağınızın altında tutun, dönün. O zaman ya olur hocam. 5, 6. çalım. Ve son çalım. Bu çalımı şöyle yapıyoruz.
Topu böyle bir ayağınızın tam şurasına alıyorsunuz. Şurasına. Aldınız mı? Aldıktan sonra bu top buradaysa buraya çekiyorsunuz. Şöyle çektikten sonra ikinci adım yine aynı ayağınızla bu tarafa çekmek. Öyle. Bay bay.